Garibim yol bilemem, öksüzüm sensizim ben gülemem. Garibim, garibim yol bilemem.
altmış yedi yıllık kadim geçmişiyle Atatürk Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran en önemli özellik, biraz evvel de tanıtım videosunda izlediğiniz gibi kuruluşundan bugüne Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli projelerinden birisini gerçekleştirme öyküsüne sahip olmasıdır. Bu bilincin getirdiği sorumlulukla Atatürk Üniversitesi iki bin on altı yılından bu yana Yükseköğretim Kurulu'nun yani YÖK'ün yeni yaklaşımı ve Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun YÖKAK'ın vizyon doğrultusunda çağdaş üniversite olma gerekleriyle akademik değerlerini, eğitim metodolojilerini, toplumsal rolünü yeniden nasıl yapılandıracağını büyük bir ciddiyetle gözden geçirmiş ve bu bağlamda öğretim elemanlarımızın ve öğrencilerimizin akademik becerilerini geliştirecek, üniversitemizin hedeflediği ufka taşıyacak yeni birimler oluşturulmuştur.
Ödüllendirilmiş olan arkadaşlarımızın, ki ödül yedi senelik bir süreci kapsamakta, bu yedi senelik süreç içerisinde bilimsel faaliyetlerini, yürüttükleri projeleri diğer arkadaşlarıyla paylaşarak Türkiye'nin geleceği olan bu parlak bilim insanlarının birbirleriyle destekleşmeleri, birbirlerine karşı kendi bilgilerini paylaşmaları ve yaptıkları çalışmaların daha nitelikli hale gelmesi için yeni projeler üretmeleri için bir ekosistem geliştirmek için kurgulanmış bir çalışma. Kendi kendine yeten, bağımsız, ayakları üzerinde durabilen bir ülke olmanın ne kadar önemli ve ne kadar gerekli olduğunu bize hatırlatan etrafımızdaki bu süreçler hiçbir insanoğlunun başına gelmesin diye arzuladığımız, çünkü bir bölgede savaşı çıkarmak bir ateşe bakmakta ama savaşı durdurmak pek o kadar kolay olmamakta. Savaşların başladığı ama bitirilemediği geçmiş deneyimlerin insanoğluna hala bir şey öğretmediği gibi ya da geçmişten dersler çıkarılmadığı için benzer hataların halen yirmi birinci yüzyılda da devam ettiğini görmek bizleri yoruyor, üzüyor. Umarım, umarım diyorum, çok umutlu değiliz ama kısa sürede bir ateşkes sağlanarak Bölge barışa, huzura kavuşur. Öyle bir konuşma yapmak istemezdim ama Brezilya'dayken Türkiye'deki gelişmeleri duyunca ve birilerinin de kıs kıs güldüğünü görünce, sonuçta G yedi ülkeleriyle oradasınız, G yirmi ülkeleriyle oradasınız. Onların kurduğu tezgaha bizim insanımızın düşmemesi gerekmekte. Efendim, genç bilim insanlarımızın yarın yapacağı sunumlarda tüm Atatürk Üniversitesi öğretim üyelerimiz ve gençlerimiz davetlidir. Katılımları bizi mutlu eder. İnteraktif olarak yürütülen bu ortamların bilimsel bir bilim fırtınası şeklinde geçtiğini belirtmek isterim.